Bismillahirrahmanirrahim. Olayları Müslümanca yorumlamamız gerekiyor. Müslümanca demek, Kur'an ayetlerine göre, Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetine göre yorumlamak demek. Bu darbe kalkışmasıyla ortaya çıkan durumu da failleri açısından Müslümanca yorumlamamız gerekiyor. Bugün Müslümanlara darbe yapmaya kalkan, öldürmekte sakınca görmeyen hareketin kırk yıl önceki başlama noktasının bugünkü olay hayal edilerek ortaya çıktığını söyleyemeyeceğim ben. Belki o zamanlar altın nesil yetiştirmek, sabah namazı kılan, cihad eden bir nesil yetiştirmek, ashab-ı kiramın örneği bir nesil yetiştirmek diye ortaya çıkılmıştı. Sonradan birilerinin çengeline takılıp bu noktaya gelindiğini zannediyorum. Elbette her şeyin aslını ve derin hakikatlarını sadece Allah biliyor. Ahirette öğreneceğiz biz. Önceleri samimiyetle başlayan ama bugün küfrün ekmeğine yağ sürecek hale gelen bir hareketin bu noktaya neden geldiğini elbette şeytan, nefis sebebe bağlarız. Ama bir kısmını yakından tanıdığımız, oturup kalktığımız bu inşallah mümin kardeşlerimizle bir muhasebe yapma imkanımız bulunsa, onlar dönüp acaba biz bu noktaya neden geldik deme basireti gösterebilseler ki şu anda böyle bir işaret görülmüyor. Bana gelip sorsalar, deseler ki biz Allah için çıktığımız bu yolda şeytan için yaşar hale niye geldik acaba deseler, cevabım şudur. Kibir, kibir. Nasıl bir mümin fert kalbinde zerre miktarı kadar kibir bulununca cennete girmiyorsa, çalışmasına, plan ve projesine kibir bulaştırmış bir grup da asla cennete gidecek işi yapamazlar. Bu mümin kardeşlerimiz bugün geldikleri facia denen noktaya kibir yüzünden geldiler.
Bir, kendilerinden başka hiçbir Müslüman grubu çalışmayı, hareketi cennetlik bir hareket olarak görmediler. Varsa yoksa İslam adına onlar var. Gerisi boş işler yapıyor. Hatta o kadar ki onların grubu dışında bir yere verilen zekatı adeta verilmemiş gibi gördüler. Bu bir kibirdir. Cemaat kibiridir. Grup kibiridir. Nasıl Müslüman bir fert kalbinde zerre miktarı kibir bulunduğunda cennete giremiyorsa, bir grup da kibirle hareket ettiğinde İslam'dan üstün adeta, adeta İslam'ın olmazsa olmazı gibi kendisini gördüğünde cennete giden yollarını tıkatır. İki, başındaki büyüklerini, kendi çaplarındaki büyüklerini tek gördüler. Peygamber demediler ama çok da aşağı değil peygamberden adeta gibi gördüler. Onun rüyaları İmam-ı Azam'ın içtihatlarından değerli hale geldi. Bu bir kibirdir. Eğer gerçekten Allah için çalışan bir insan, bir grup olsalardı, bu kibirden tövbe etmeyi akıl ederlerdi. Kibir gözlerini kör etti. Kibir ceplerini delikli hale getirdi. Kibir her şeyi onlara mubah hale getirdi. Uçaklarla insan öldürmekte niçin sakınca görmediler? Çünkü kibir insanları onlara itaat edenler ve etmeyenler diye ikiye ayırdı. O ikiye ayırdıklarında onlara itaat etmeyenlerin öldürülmesi bir karıncanın öldürülmesi kadar basit oldu onlar için. Hatta onların kibrinin beslenmesi uğruna binlerce, on binlerce insanın ölmesinde de sakınca yoktur. Bu kibir kendi içlerinde de kibirdir. O büyükleri daha müstekbir olarak yaşasın diye kendi sevenlerinden bile yüz binlerin işsiz, sokakta, hapishanelerde kalmasında sakınca görmediler. Kibir bir hastalıktır. Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatıma'ya bulaştığında cehenneme sürükler. Cemaate, gruba, harekete bulaştığında da cehenneme sürükler. Cehennemlik işler yaptırır. Bu kibir hastalığı bütün Müslüman cemaatlere ders olmalıdır. Özellikle Güçlü bir iktidarla bağlantı kurduktan sonra tarikatlar, vakıflar, dernekler eskisi gibi Allah korkusundan, haşyetullah'tan, tevazudan ve müminlere karşı kanat germekten ne kadar söz ediyorlar? Bunu ne kadar pratiğe döküyorlar? Oturup muhasebe yapmalıdırlar. Her vakıf ve dernek bir iktidar hareketiyle selamlaşmadan önce ve selamlaşmadan sonra diye kendi muhasebesini özellikle yapmalıdır. Akıbet göründü çünkü. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.